İslam sanatı, yalnızca estetik bir ifade biçimi değil, aynı zamanda inanç, kültür ve medeniyetin derinliklerinden doğan bir anlam dünyasının yansımasıdır. Bu sanat, İslam'ın tevhid anlayışını, yani birliği, düzeni ve bütünlüğü, biçim, motif ve kompozisyon aracılığıyla görünür kılar. Her çizgi, her motif, her yapı, Allah'ın birliğini ve evrendeki ilahi düzeni sembolize eder. Biçim, yalnızca bir araçtır, asıl olan, anlamın kendisidir. İslam sanatı yüzeyde bir süsleme gibi görünse de, özünde Tanrı'nın mutlak birliğine, evrendeki düzenine ve güzelliğin ilahi kaynağına işaret eder. Bu nedenle İslam sanatı, yalnızca gözle görüleni değil, görünmeyen hakikati sezdiren bir dil olarak karşımıza çıkar. İnsanla Tanrı, maddeyle mana arasında kurulan bu ilişki, İslam sanatının ruhunu oluşturur. Peki, İslam sanatı tam olarak nedir? İslam inancına sahip toplumların tarih boyunca ürettikleri mimari, hat, tezhip, minyatür, çini, halı, müzik, edebiyat ve diğer sanat dallarını kapsayan geniş bir kavramdır. Ancak bu sanat, yalnızca Müslüman sanatçılar tarafından ortaya konan eserlerle sınırlı değildir. İslam kültür çevresinde yaşamış Hristiyan, Yahudi veya farklı etnik kökene sahip sanatçılar da bu estetik geleneğin oluşumuna katkıda bulunmuşlardır. Dolayısıyla İslam sanatı, dini sınırların ötesine taşan, ortak bir estetik duyarlılığı esas alan evrensel bir ifade biçimidir. Bu estetik yaklaşım, bir inanç sisteminin ötesinde bir dünya görüşünün sanatı olarak da değerlendirilebilir. Tanrı'nın birliği anlamına gelen tevhid ilkesi, bu sanatın hem düşünsel hem de biçimsel temelini oluşturur. İslam sanatının özü, görünmeyen hakikati görünür kılma arzusudur. Bu nedenle figüratif temsilden, yani insan ve hayvan tasvirinden genellikle kaçınılır. Bunun yerine soyut, geometrik ve bitkisel motiflerle Tanrı'nın sonsuzluğu, düzeni ve birliği sembolleştirilir. Bu yaklaşım, insanın yaratıcı kudretini Tanrı'nın yaratma gücüyle karıştırmama anlayışından kaynaklanır. Böylece biçim, sembolik bir dille ilahi düzeni temsil eder. Bu çerçevede birkaç temel özellik öne çıkar. Birincisi, geometrik düzen.
Evrenin ilahi ölçüsünü, denge ve düzenini temsil eder. Desenlerdeki her tekrar bir sonsuzluk fikrini hatırlatır. İkincisi, arabesk yani bitkisel motifler. Sonsuzluğu, sürekliliği ve Tanrı'nın her yerde varlığını simgeler. Üçüncüsü, hat sanatı. Kur'an-ı Kerim'in kutsal metnini estetik bir formda yücelterek kelamın görsel ifadesi haline gelir. Yazı, bilgi aktarmanın ötesinde bir dua biçimidir. Ve son olarak ışık ve mekan kullanımı. Özellikle mimaride, Tanrı'nın nurunu ve insanın bu nur içindeki varoluşunu sembolize eder. Mekan, yalnızca mimari bir hacim değil, ruhani bir deneyim alanıdır. Bu özellikler, İslam sanatını sadece bir süsleme sanatı olmaktan çıkarır, onu düşüncenin, inancın ve sezginin dili haline getirir. İslam sanatı, yalnızca cami, medrese veya saray gibi dini ya da resmi yapılarda değil, gündelik yaşamın her alanında kendini gösterir. Bir seramik tabağın deseni, bir halının motif düzeni, bir Kur'an cüzünün kenar süsü, hepsi aynı ruhun yansımalarıdır. Seramikten tekstile, metal işçiliğinden kitap sanatlarına kadar uzanan geniş bir üretim alanına sahiptir. Gelin bu alanlara daha yakından bakalım. Öncelikle mimari. İslam mimarisi, kubbeler, kemerler, minareler, revaklar ve iç mekan süslemeleriyle tanınır. Yapılar yalnızca işlevsel değil, aynı zamanda manevi bir anlam taşır. Kabe'nin sade geometrisi, Kudüs'teki Kubbetüs Sahra'nın merkezi planı, Endülüs'teki Elhamra Sarayı'nın zarif bezemeleri, Osmanlı döneminin Selimiye ve Süleymaniye camileri gibi yapılar, hem mühendislik hem de sembolik anlatım bakımından ilahi bir düzeni yansıtır. Mimari, taşta, ışıkta ve boşlukta tevhidin sembolik ifadesine dönüşür. Bir diğer önemli alan, hat sanatı. Kur'an'ın yazıya geçirilmesiyle doğan hat sanatı, zamanla görsel bir zarafet ve manevi bir ifade biçimi haline gelmiştir. Kufi, sülüs, nesih, talik gibi yazı türleri yalnızca metin aktarma aracı değil, kutsal kelamın güzelliğini ve ihtişamını yansıtan estetik bir dildir. Hat, kelimenin anlamını biçim üzerinden yüceltir ve İslam sanatının ruhani boyutunu en saf haliyle temsil eder. Her çizgi bir duanın izini taşır. Her kelime, Tanrı'nın adını anmanın estetik bir biçimidir. Kitap sanatları içerisinde tezhip ve minyatür de çok özel bir yere sahiptir. Tezhip, el yazması, eserlerin altın, lacivert ve diğer renklerle süslenmesidir. Her motif, ilahi ışığın ve zarafetin simgesidir. Minyatür ise tarih, edebiyat ve günlük yaşam sahnelerini betimleyen doğrudan realizme yönelmeyen sembolik bir sanat dalıdır. Bu alan özellikle Osmanlı, Safevi ve Timur dönemlerinde gelişmiş, nakkaşhane kültürüyle zirveye ulaşmıştır. Minyatür, insanın varoluşunu, toplumsal hayatı ve evreni alegorik bir dille anlatır. Amaç taklit etmek değil, anlamı görünür kılmaktır. Çini ve seramik sanatı ise mimarinin en güçlü tamamlayıcı unsurlarından biridir. Renk, desen ve simetri hem estetik bir uyum hem de manevi bir derinlik oluşturur. İznik, Kütahya ve Kaşan gibi merkezlerde üretilen çiniler, İslam dünyasında hem sanat hem de kimlik sembolü haline gelmiştir. Her desen, cennet bahçesinin yeryüzündeki bir yansıması olarak görülür. Renkler, yaratılışın ilahi armonisini hatırlatır. Son olarak halı ve tekstil sanatına değinelim. Halı, İslam sanatında hem işlevsel hem de sembolik değere sahiptir. Desenlerinde sonsuzluk, merkez, cennet bahçesi ve kozmik düzen temaları sıkça yer alır. Her düğüm sabırla örülmüş bir dua gibidir. Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan halı geleneği, İslam estetiğinin hem halk hem de saray sanatında nasıl yaşadığını gösterir. Halı, adeta insanın dua mekanını, cenneti yeryüzüne taşır. Peki, tüm bu sanat dallarının ardındaki felsefe nedir? İslam sanatının temelinde görünmeyen hakikati görünür kılma çabası vardır. Sanat, Tanrı'nın yarattığı düzenin bir yansıması olarak kabul edilir. Bu nedenle güzellik, yalnızca biçimsel değil, aynı zamanda ahlaki, ruhani ve entelektüel bir değerdir. Her motif, her desen, her yapı, insanı ilahi olana yönlendiren bir semboldür. İslam sanatının özünde ihsan ilkesi yatar. Allah'ı görüyormuşçasına işini en güzel şekilde yapmak. Bu anlayış, sanatı bir ibadet biçimine dönüştürür. Sanatkar güzelliği yaratmaz, yalnızca Allah'ın yarattığı güzelliği açığa çıkarır. Böylece İslam sanatı, insanla Tanrı arasındaki görünmeyen bağı görünür hale getirir. Estetik burada bir süsleme değil, tevhid bilincinin görsel ifadesidir. Sonuç olarak İslam sanatı, bir medeniyetin ruhunu, inancını ve estetik anlayışını yansıtan çok katmanlı bir mirastır. Zamanın ötesinde bir dil konuşur. Taşta, çinide, hatta bir hat levhasında aynı mesaj yankılanır. Her şey ona döner. Bu sanat, geçmişin derin mirasını çağdaş estetik anlayışlarla buluşturan, evrensel bir dil olarak varlığını sürdürmektedir.
Onun amacı yalnızca güzellik üretmek değil, insanı hakikate yönlendiren estetik bir bilinç uyandırmaktır. İslam sanatı, bir süsleme değil, bir tefekkür biçimidir. Her bakışta yeniden okunur, her çağda yeniden doğar. Bu derinlikli konuyu bizimle keşfettiğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.